60'lı yıllara dayanan, ülke genelinde 37 şubesiyle hizmet veren Türkiye İşçi Sınıfı ve Sendikacılık Hareketi'nin ve Türk İş'in ayrılmaz bir parçası olarak inşaat iş kolunda faaliyet gösteren işçilerin temsili ve haklarının korunması için mücadelesini sürdüren YOL İş Sendikası'na konuk olduk bu hafta. Biz de sendikacılık hakkında ayrıntılı bilgiler almak ve YOL İş Sendikası'nın faaliyetlerini öğrenmek üzere 2008 yılından bu yana sendikanın genel başkanlığını yürüten Sayın Ramazan Ağar'a uzatıyoruz mikrofonlarımızı.
YOL İŞ Sendikası 1963 yılında inşaat iş kolunda faaliyet gösteren bir sendikamız. Tabi 63'te Karayolları Teşkilatı'nda çalışan işçiler vasıtasıyla kurulmuş. Daha sonra genişlemiş, üye kaydedilmiş ve zaman itibarıyla geçmiş yıllarda baktığımız zaman YOL İŞ Sendikamızın hem kamuda hem özel sektörde 200 bine yakın üyesi olmuş YOL İŞ Sendikası'nın. Yani ülkemizin nüfusu 40 milyon civarındayken YOL İŞ Sendikamızın 180 bin civarında üyesi vardı. YOL İŞ Sendikası gerçekten temsil ettiği topluma çok iyi hizmet götüren, her zaman Türk İş Konfederasyonu'nda yer almış, Türk İş Konfederasyonu'nun genel başkanlığını yapmış, onun alt kademelerinde görev yapmış bir sendikamız. Ve yapmış olduğu görevlere de her zaman başı dik olmuş. Türkiye genelinde temsil ettiğimiz topluma karşı hiç mahcup olmamışız. Elbette ki her şeyi yapmışız. Dört dörtlükte demek belki doğru olmaz ama genelde yapılması gereken işçi haklarında hep başarılı olmuşuzdur. Sadece işçi haklarında değil, ülkemizin menfaatine de bu YOL İŞ Sendikası katkı sağlayan bir sendikamızdır. Dolayısıyla işverenlere katkı sağlayan bir sendikamızdır. İşçiye katkı sağlayan bir sendikamızdır. İşverenlerle genelde işçi haklarını ararken, işçi haklarını korurken genelde biz yargıya gitmeden masa başında meseleleri çözmeye çalışan bir sendikayız.
Geçtiğimiz günlerde gerçekleştirilen 1915 Çanakkale Köprüsü temel atma töreninde de bulunduklarını ifade eden Başkan Ramazan Ağar, köprünün ülkemiz için çok önemli bir yatırım olduğunu dile getiriyor.
Çanakkale çok önemli bir ilimiz. Yani Çanakkale tarihinde yaşanmış bir olay var. Yani Çanakkale Köprüsü'nün ismi de 1915 Çanakkale Köprüsü adı altında temeli atıldı. Bu temeli atma töreninde hazırlayanlar zaten bizim üyelerimiz. Yani karayollarında çalışan işçi arkadaşlarımız o düzeni falan hazırladılar. Orada İşte firmanın yetkilileri konuşma yaptı. Kore Ulaştırma Bakanı konuşma yaptı. Bizim Ulaştırma Bakanımız konuşma yaptı. Siyasi partinin görevlileri konuşma yaptı. En son Başbakan konuşma yaptı. Allah var, orada Başbakanımız da bu 16 Nisan'ın referandumla ilgili hiçbir şey söylemedi. Çanakkale'nin öneminden bahsetti. Çanakkale'nin bu köprünün önemli olmasını gerektiğini, işte bu köprüyle Çanakkale Boğazı'na iyi bir hizmet verileceğini söyledi. Ve çok, çok da uzun konuşmadı. 10 dakika civarında bir şey konuştu. Güzel geçti. Olumlu geçti. Orada bütün inşaat işverenleri hemen hemen büyük kısmı oradaydı. Dolayısıyla çok güzel bir tören oldu. Cumhurbaşkanı stadyumdan bağlantı kurarak töreni birlikte gerçekleştirdik hepsini. Biz sabah 4'te kalktık. Gece 11.30'da geldik. Yani 4'ten gece 11.30'a kadar hep ayaktaydık. Yine de yorulmadık.